Çile Peygamberi, Ashâb-ı Güzin, yolumuz çile, hüzündür bizim. Hacı Bektaş, Âşık Yunus hepimizin. Evet, yolumuz sevgi, şefkattir bizim. Sen taş atan adam, senin de değil mi bu vatan? Gel etme eyleme, ne mübarekti senin atan. Derler ya, şehitler ölmez, aşkı olmayan bunu bilmez. Kör basiret, evet görmez. Vatan bu evlat, şakaya gelmez. Hû, şehit bu. Oğul, hayy'dır o. Hamza Uhud'da, Mehmedim Hudutta. Sağ ve sol, akıl için birdir yol. İster doğulu, ister batılı ol. Devlet babadır oğul. Sanata, sanatçıya saygılı ol. Oğul, Hakk'ın eseridir kul.